Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde A yüz bir'de satışa çıkacak olan ORCAMP kamp ocağından bahsedeceğiz. Gerçekten kullanım açısından kolay, pratik bir ürün, yerli bir ürün. Aynı zamanda maalesef biliyorsunuz ki pandemiden sonra artık böyle kamp ile ilgili her şey bizim hayatımıza girdi. İnsanlar artık böyle daha çok şehirden uzak bir yaşantıyı tercih ettiği için bu ürünlerde çok fazla satıldı ve çok ihtiyaç duyuldu. A yüz bir'de normalde internette yaklaşık olarak beş yüz T L civarında olan ürünü üç yüz kırk dokuz doksan beş T L'ye yarın getiriyor. Aslında bu ürün daha önce de A yüz bir'de satışa çıkmıştı geçen senelerde. O zaman yüz kırk dokuz T L'ydi. Maalesef son zamanlardaki enflasyondan dolayı da her geçen gün aldığınız ürün bir sene sonra iki katı fiyatına çıktığını söyleyebilirim. Büyük ihtimalle seneye de belki beş yüz veya altı yüz T L olabilir bu ürün. Gerçekten fiyatı uygun olduğu için alınabilecek bir ürün. Yani illaki kamp için değil, bu kamp ocağı diye geçiyor ama bunu mesela diyelim ki sahilde hafta sonu bir piknik yapmak istediniz. Ee, yani şöyle bir kahvaltı yapmak istediniz. O açıdan mesela pratik olarak hemen bir menemen veya işte bir yumurta kırmak istediniz veya diyelim ki çay demlemek, demlemek istediniz. Bu açıdan gerçekten pratik, kullanımı basit ve uygun fiyatlı bir ürün. Şu şekilde arkadaşlar dolum tüpü var. Basit yani. Ben e, Orcamp'ın kendi e, tüpünü değil de bunu aldım. Bu da zaten yaklaşık olarak elli T L'ydi. E, aynı zamanda kendi markasının yarın A yüz bir'de tüpü de geliyor. O da kırk dokuz doksan beş. Fiyatı gerçekten uygun olduğunu söyleyebilirim. Bunu eğer kullanırsanız tabii ki sizin yakma ayarınıza göre değişebilir. Genel olarak iki saat siz rahat olarak, yani devamlı açık halde kullanırsanız iki saat rahat götürür. Evet arkadaşlar, bu tüpü eğer e, devamlı kullanırsanız yaklaşık olarak iki saat gidiyor. Tabii ki e, ara ara kullanırsanız zaten sizin dışarıda üç dört defa rahatlıkla götürebileceğini söyleyebilirim. Gelin ürünü açalım ve biraz da ürünün kurulumu nasıl gerçekleştiğinden de bahsedelim. Buna geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yine ürünle ilgili yorum kısmına bekliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ürünü yakından göstermiş olayım. Burada ORCAMP markası olduğunu görüyorsunuz. Doğadaki konforunuz markanın logosu. Yerli bir ürün. Ürünle ilgili şurada bilgilere vermiş. Cihaz gücü iki nokta on üç kilowatt bir güce denk olduğu söyleniyor. yüz altmış yedi gram saatlik olarak havaya veren karbondioksit tüketimi var. Herhalde ondan bahsetmiş. Yine tüpün, yani bunun kendisi iki yüz yirmi yedi gram. Gördüğünüz gibi bu muadil tüp, yani kartuş diyebiliriz. Ürünün kendisi ise bir nokta seksen beş kilo, yaklaşık olarak iki kilo olduğunu söyleyebiliriz. Sadece üst tarafta diyor ki Sadece açık alanda kullanımı e, kullanılabilir, yani taşınabilir gaz ocak, föndü, wok ve ızgara için uygun. Bahçe, teras, balkon, kamp ve elektrik kesintileri olduğunda yedek pişirme ocağı olarak ideal. Yani evde de eğer diyelim ki gaz veya elektrik kesinti olursa duruma göre bunu kullanabilirsiniz. Marka Arhan grubu. Yine burada İstanbul Tuzla e, dağıtıcı firmadan bahsetmiş. E, acaba parçaları Çin'den mi geliyor? Yani dağıtıcı firma deyince yerli ürün dedik ama büyük ihtimalle öyle bir şeydir. Yine burada ürünle ilgili portatif, e, portable e, gas stove yazıyor İngilizcesi. Bunu da söylemiş olan C K beş yüz beş Pro Portatif Ocak diye geçiyor. Bu model C K beş yüz beş. Yani bu bende daha önce olduğu için böyle bir video çektim. Büyük ihtimalle yarınki gelecek farklı bir model olabilir ama muadil olarak aynı yani onu söyleyeyim yani A yüz birdeki gelen. Yine gaz stop emniyeti var. Eğer aşırı bir gaz salınımı olursa, yani patlama gibi ihtimal Allah korusun, otomatik olarak kendisi gazı kesiyor. Reset düğmesi var. Gelin ürünü hemen şu şekilde açalım. Plastik bir kap bu. Şu şekilde şu yanları böyle açıyoruz. Şöyle ürünün kendisi. Ürünle ilgili burada yazılardan bahsetmiş. ORCAMP doğadaki konforunuz Pro e, portatif ocak, gaz stop emniyeti, gaz stop emniyeti sistemi kartuş basıncının aşırı yükselmesi durumunda otomatik gaz kesme özelliğine sahiptir. Uyarı: cihaz kullanımda değil, e, cihaz kullanımda değilken serbest konumda tutunuz. Cihazı kırk derece aşan koşullarda asla kullanmayınız. Şu şekil bu buradan ayrılıyor. Sistem var. Gördüğünüz gibi çakmak ve gazın geldiği sistem buradan tekrar e, çakma ateşleyince gaz otomatik olarak yanıyor. Bu şekilde böyle de kullanabilirsiniz. Ürünü şu şekilde kutusundan da çıkarabilirsiniz. Şöyle göstermiş olayım. Ürünün yine burada arka tarafında göstermiş olayım şöyle. Gördüğünüz gibi hemen şöyle gerçekten hafif bir Evet arkadaş, <clears throat> evet arkadaşlar geldik ürünün e, kartuşuna. Bunlar kartuş diye geçiyor. Yani tüp diyebiliriz. Yani tüp olmadığı için küçük. Bu üst emniyet kısmını kırmızı kapağı açıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu muadil kartuş. Yani mesela diyelim ki bu ocak ORCAMP, diyelim ki sizinki Nurgaz olsun veya başka bir marka olsun. Yani bu Rox markası veya Orcamp'ın kendisi veya Nurgaz'ın kendisini kullanabilirsiniz. Tamamen uyumlu, iki yüz yirmi yedi gram olarak geçiyor. A yüz birde satılan Orcamp'ın kendisi de iki yüz yirmi yedi gram. O kırk dokuz doksan beş. Zaten bunun fiyatı mesela ben internette kırk yedi T L'ye almıştım. Hemen hemen aynı. Burada şöyle göstermiş olayım arkadaşlar. Bu şekilde şu açık uç kısmı bu başa gelecek şekilde buraya yerleştiriyorsunuz. Sonra emniyete basıyoruz. Ondan sonra bu kısmı en aşağı getiriyoruz, yanıyor. Ama diyelim ki siz şöyle yaptınız. Bunu çıkarmak için de tekrar yukarı açıyorsunuz. Kilit açıyorsunuz. Diyelim ki bu yuvarlak kısım buraya gelmedi. Şöyle yaptınız. Şöyle bastınız. Kilitledi, yine kilitliyor. Ama yakmıyor. Bakın.
Tam yanmıyor. Bu sıkıntı. Yani kötü bir şey de gelebilir başınıza. Hemen bunu çekeceksiniz. Önce şöyle çıkarayım. Kilitten. Şu buraya gelecek araya. Daha sonra basacaksınız. Daha sonra bunu kapatacaksınız. Emniyeti de alacaksınız. Bu buraya böyle sadece bırakıyorsunuz. Yani bu kilitlenmiyor, onu söyleyeyim. Tekrar en aşağı getireceksiniz. Ve şu anda en yüksekte yanıyor. Normal aynı ocaktaki gibi. Şöyle yukarı kaldırdığınız zaman ateşin derecesi düşüyor. Göstermiş olayım. Şöyle şöyle şöyle. Evet, düştü. Şöyle yaptığınız zaman da kapanıyor. Tabi bu şekilde taşımayın. Yani mesela diyelim ki bu şekilde bıraktınız. Böyle bırakmayın. Bunu da aynı zamanda tekrar şu şekilde çıkarıp buraya bırakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bir de bir tane yumurta kıracağız. Bakalım ne kadar güçlü çalışıyor. Evet arkadaşlar, tavamızı getirdik. Yağımızı döktük. Yani ne kadar hızlı bir şekilde pişiriyor onu göstermek iste göstermek için böyle bir şey yapıyoruz. Yani faydalı olsun. Hemen şu şekilde kapatalım. Şunu şöyle kapatalım. Ürünü çalıştıralım. Yani hafif yüksekte olsun. Yağ biraz şöyle kızarsın. Ürünü şu şekilde hemen yumurtamızla çevirelim. Gördüğünüz gibi şöyle hafif ortaya alabilirsiniz. Hemen yağ kızarıyor. Bak bak bak, sesler geliyor. Dökelim bakalım. Ben şöyle bir bakalım kaç dakikada pişirecek. Yağ biraz fazla olmuş ya. Bak hemen hemen pişirdi. Hatta böyle biraz kısayım ya. Bir iki dakika sürmedi. Yağ damlıyor, neyse. Evet, hemen pişirdi yani. Bak şu anda mesela hafif bir iki dakika şöyle kavarsam tamamdır. Gördüğünüz gibi ya yumurtamız hemen bir iki dakika, normal ocaktan farkı yok yani. Hani böyle bu zayıf e, küçük diye zayıf değil yani, onu söyleyeyim. Bu arada tabii ki bu bakır olduğu için biraz daha hızlı pişti. Normal tava olsa bir tık daha geç pişer. Evet, ürün bu şekilde arkadaşlar. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde üç yüz kırk dokuz doksan beşe gelecek olan Orcamp'ı inceledik. Bu arada ürünün boyutları yirmi beşe otuz dört santim, onu da söyleyelim. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Son bir defa daha kanala abone olmayı unutmayın.